Tektv'den herkese merhaba, ben Ali Kandemir. Bu videomuzda Asus'un Transformer Book T yüz modelini inceleyeceğiz. Bu bir hibrit bilgisayar ve zaten Transformer dediğimizde direkt olarak herkesin aklına hibrit bilgisayarlar geliyor. Asus uzun zamandan beri hibrit bilgisayarlar üreten bir e, firma. İlk olarak bu Transformer ailesine Android cihazlarla başlamıştı. Android tabletlere güzel bir dock ünitesiyle birlikte e, piyasaya sunmuştu Asus. Şimdi ise bunu Windows tabletlerle birlikte ülkemize getirmiş durumda. Transformer Book T yüz içerisinde gerçek bir Windows barındırıyor. Gerçek bir bilgisayar işlemcisi barındırıyor. İçerisinde Windows sekiz nokta bir ve Intel'in dört çekirdekli bir işlemcisi bulunuyor. E, cihazı tabii ki Transformer dedik, ayrılabilir dedik. Hemen onu da gösterelim. Cihazın şurasına bas, basılı tuttuğunuzda hemen ayrılabiliyor cihaz. Cihazın bütün donanım ve işlemcisi şu anda elimde gördüğünüz bu tablet kısmında bulunuyor. Bu dock kısmı ise klavye ve U S B portuna sahip. Her şey bu, bu cihazın içerisinde bulunuyor. Peki bunun içerisinde neler var? Şimdi onlara biraz değinelim. Cihazın teknik özelliklerine bir e, değinelim isterseniz. Cihazda Intel tarafından üretilen dört çekirdekli bir atom işlemci bulunuyor. Bu son nesil bir atom işlemci ve eski atomlardan farklı olarak aslında günlük işleri çok rahat görebilecek e, bir işlemci. dört çekirdekli yapıda bir nokta otuz üç gigahertz hızında normal, normalde çalışıyor. Cihaz, e, işlemci kendisine overclock edebiliyor. İşlemci iki wattlık bir güç tüketimine sahip. E, aynı zamanda yirmi iki nanometre ile üretildiğini de söyleyelim. Cihazda iki gigabaytlık bir sistem belleği bulunuyor. on inçlik I P S bir ekran bulunuyor. Ekranın çözünürlüğü yedi yüz yirmi p'nin birazcık üstünde bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekizlik bir çözünürlük bulunuyor. Cihaza dahil olarak otuz iki ve altmış dört gigabaytlık bir depolama birimi, e, var. Aynı zamanda microSD kart yuvası da bulunuyor. Wi-Fi standartına bir G'ne kadar destekliyor. N teknolojisinin dual bantı, e, dual, dual bantına izin veriyor. A C'yi desteklemiyor cihaz. Yine Bluetooth dört sıfırda cihazın teknik özellikleri arasında. Ön tarafında bir kamerası var. Çeşitli sensörleri, ışık sensörü ve hareket sensörü gibi sensörleri aynı zamanda G P S cihazın içerisinde bulunuyor. Stereo hoparlörleri var. on saate kadar pil ömrü sunabileceğini söylemiş Asus. Gri renkte şu anda da gördüğünüz gibi cihazımız ve çeşitli bağlantı noktalarına sahip. Cihazın teknik özelliklerine ilk olarak baktığımızda giriş seviyesi bir cihaz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Giriş seviyesinde daha çok günlük kullanım hedef alan, e, hedef alan bir tablet bilgisayar bu. Şimdi cihazın tasarımına ilk olarak, e, de, birazcık değinelim isterseniz. Cihazın hem doku ünitesinde hem de, e, kendisinin de bütün kasa, e, plastik. Dok-, doku ünitesini elinize aldığınızda alüminyummuş gibi his veriyor ancak bu plastik tıraşlanmış alüminyum, e, görünümü verilmiş sadece.
Tablet kısmının arka tarafı ise parlak gri bir e, metalden, e, pardon plastikten üretilmiş. Burası rahatlıkla çizilebilen, hatta ben birkaç tane de çizik, evet burada benim kullanımım sırasında da oluştu. E, oluşabiliyor. Çizik tutabilen e, bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Cihazın ön tarafına baktığımızda kalın tutulan çerçevelerin ortasında on inçlik I P S ekranımızı görüyoruz. Sağ üst tarafta, pardon sol üstte ise Asus logomuz var. Orta tarafta kameramız ve ışık sensörümüz bulunuyor. Cihazın yan tarafına geçtiğimizde ise burada giriş çıkış portlarını görüyoruz. Hemen en altta e, kulaklık girişimizi görüyoruz. E, H D M I, mini H D M I girişimiz ve şarj girişimiz burada e, bulunuyor. Özel bir şarj girişi yok cihazın. Normal bir micro U S B kablosundan cihaz şarj olabiliyor. E, yine aynı şekilde hemen üst tarafta ise e, micro S D yuvamızı, micro S D kart yuvamızı görüyoruz. Üst tarafa geçtiğimizde cihazın mikrofonunu görüyoruz. Öbür tarafta ise bildirim ışığı ve e, cihazın açma kapama düğmesi var. Yan, e, diğer yanında ise cihazın e, Windows tuşunu ve ses açma kapama tuşlarını görüyoruz. Alt tarafında ise D A C bağlantı bölümleri ve e, düzgün bir şekilde tutulması için tutacaklar e, bulunuyor. Cihazın D A C ünitesinin tasarımına birazcık değinirsek, tıraşlanmış bir alüminyuma sahip olduğunu söyleyebiliriz. E, Türkçe karakterli bir klavyesi bulunuyor cihazın. Klavye e, baş, basma hissi konusundan idare eder bir kalite olduğunu söyleyebiliriz. Biraz alıştıktan sonra rahatlıkla yazı yazılabiliyor bu klavyeyle. Klavyenin alt tarafında normal büyüklükte bir touchpad'imiz bulunuyor. Çoklu, e, çoklu hareketleri destekleyen bir touchpad olduğunu söyleyebilirim. E, yine dock ünitemizde bir tane U S B üç sıfır portumuz var. Başka dock, dock ünitesinde herhangi bir port bulunmuyor. Sadece bir U S B üç sıfır portumuz var. Klavyenin üst tarafına baktığımızda e, tablet tutacak olan kısmı görüyoruz. Burada bir düğmeye basarak tableti de e, yerinden çıkartabiliyoruz. Arka tarafta Windows logosu, önde ise Intel logosu ve H D M I burada e, göze çarpıyor. Asus buraya özellikle H D M I koymuş çünkü cihazda tam port ve H D M I olmadığı için herkes e, burada mini H D M I'yi fark etmeyebilir. Ama cihaz var olduğu anlaşılabilsin diye H D M I port e, logosunu da buraya yerleştirmiş. Cihazı açıp kullanmaya başladığımızda ekrana birazcık değinelim. I P S bir ekran var zaten. Ekranın görüş açıları konusunda herhangi bir sorunu bulunmuyor. E, idare eder parlaklıkta. Güneş ışığında az çok görülebilen bir ekran olduğunu burada rahatlıkla söyleyebilirim.
Ee, ekran renkleri doğru gösteriyor, I P S ekran zaten. Ama ekranda şöyle bir sorun var. Ekranda pek de kaynaklanmayan bir şekilde. Ekranın üst tarafında ışık sensörü bulunuyor. Az önce de söylediğim gibi. Işık sensörü düzgün bir şekilde çalışmıyor. E, yazılımla kaynaklı bir sorun var. Her zaman ışığı düşürmüyor. Hatta ışık sensörünü açtığında dahi ekran parlaklığı ayarını bana bırakıyor. Kendisi düzgün bir şekilde ayar yapamıyor. Tabi bu yazılımsal bir sorun ve güncelleme ile çözülecektir. Dokunmatik ekran tepkilerinde herhangi bir sorun ben yaşamadım. Normal bir tepkim olduğunu söyleyebilirim. Cihazın kullanım deneyimine birazcık geçecek olursak, cihazda zaten bir S S D bulunuyor ve S S D sayesinde cihaz çok hızlı açılıp kapanabiliyor. Herhangi bir sorunu bu, bu nedenle bulunmuyor. iki gigabayt RAM var demiştik. iki gigabayt RAM normalde Windows kullanımlarında aslında sorun çıkartabilecek bir RAM oranı. Ancak Microsoft bunu Windows sekiz nokta bir ile düzeltmiş ve iki gigabayt RAM'de dahi Windows sekiz nokta bir ve diğer uygulamaları sorunsuz bir şekilde pek bir sorun çıkartmadan günlük kullanımda kullanabiliyoruz. Cihazda tabii ki Full H D videolar çok rahat bir şekilde artık işlenebiliyor. Cihazın içerisindeki ekran kartı Intel'in, e, H D dört binin çok az gerisinde kalan bir, e, ekran kartı, dahili olarak gelen bir G P U. Günlük işler, webde gezinme, video izleme, ofis dosyalarını izleme, e, ofis dosyalarını düzenleme yapma gibi işlerin hepsinin altından cihaz rahatlıkla kalkabiliyor. Bu arada Office demişken cihazın içerisinden Office iki bin on üç tam sürüm olarak çıkıyor. Cihazı satın alan herkes Office iki bin on üçe, e, rahat tam sürüm olarak sahip olabiliyor. Ben cihazı e, Office'ı aktif ettiğimde Access dahil bütün uygulamalar aktif oldu. Access dahil bütün Office uygulamaların aktif, aktif olduğu, e, size verildiği paketse normalde Microsoft bu paketi dokuz yüz liraya satıyor. dokuz yüz liraya satılan bir, e, Office paketinden söz ediyoruz. Bunun verilmesi gerçekten çok güzel. Ha gerçi şurada şöyle bir şey var, bunu hatırlatmadan geçmeyelim. Verilen Office paketi olarak Office Home ve Student, ev ve öğrenci paketi olarak geçilmiş, ev ve öğrenci iki bin on üç olarak geçilmiş. Ancak aktif ettiğinizde ev ve öğrenci paketi değil, profesyonel paket aktif oluyor. Ev ve öğrenci paketinin fiyatını da söyleyelim. Yaklaşık iki yüz elli üç lira bir, e, liralık bir fiyatı var ev ve öğrenci paketinin. Ama profesyonel paket, e, bu kodu girdiğinizde aktif oluyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey aslında, çünkü uygun fiyatlı bir cihazda Office'in verilmesi ve tam sürüm bütün her şeyin, e, verilmiş olması çok güzel. Cihazdaki dahili depolama birimi otuz iki gigabayt. Metro uygulamalarında idare eder ancak normal Windows arayüzündeki uygulamalar geçtiğinizde otuz iki gigabayt kesinlikle yetmiyor. E, microSD kart yuvasına mutlaka altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı takmanız gerekiyor. Çünkü her şekilde otuz iki gigabaytta tıkanıyorsunuz bir süre sonra. Zaten Windows'un o bir süre sonra biliyorsunuz bir şey vardır. Ağırlaşması, kendini bir, e, dolması vardır Windows'un. O da otuz iki gigabayt, otuz iki gigabaytlık modelde yaşanıyor. İmkanınız varsa altmış dört gigabaytlık modeli satın alın.
Yoksa da mutlaka altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartını cihaza takın ama hızlı bir hafıza kartı alın. Yoksa yine yavaş bir bilgisayarla karşılaşırsınız. E, cihazı tablet olarak kullandığınızda herhangi bir e, tablet olarak kullandığınızda direktmen Metro arayüzünü kullanmak istiyorsunuz. Oradaki büyük simgeler elle kullanıma, dokunmatik ekranla kullanıma oldukça yatkın. Ama dock ünitesine taktığınızda ikisini de kullanmakta herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Sadece tablet modundayken klasik Windows kullanmak birazcık zorlaşıyor. Microsoft bu konudaki e, optimizasyonunu iyi, iyi yapmamış. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ha, ama tabii şu da var sonuçta. Elinizin altında bir Windows tablet var, Windows bilgisayar var. Android tabletler üzerinde ben bir test yaparım her zaman için. O tabletle bütün günümü, bütün günlük işlerimi hiçbir sorun olmadan geçirebiliyor muyum? Yoksa illa bir masaüstü bilgisayarıma ya da notebook'uma geçiş yapmam gerekiyor mu? Oraya bir e, dönüp işimi orada yapmam gerekiyor mu diye hep bakardım. Çoğu Android tablette illa bir bilgisayara ihtiyaç duyuyorsunuz. Özellikle ofis dosyalarını düzenlerken e, Android tabletlerde sorun yaşıyorsunuz. Bunda öyle bir sorun yok. Oyun konusuna geçtiğimizde Windows'uma, Windows'uma Metro arayüzünün için geliştirilen uygulamaların hepsi rahatlıkla çalışabiliyor. Herhangi bir sorun yok. Hangi uygulamalara var derseniz Asphalt sekiz var, Asphalt yedi var, Çılgın Hırsız var, Angry Birds oyunları var, e, Dodo Gogo var. Yani as, özellikle Gameloft oyunlarıyla bu platforma fazlasıyla destek veriyor Metro arayüzü için. Peki masaüstü arayüzünde klasik Windows'ta hangi oyunları oynayabiliyoruz? Mirror's Edge gibi e, oyunları oynayabiliyoruz. Mirror's Edge zaten şu anda da ekranlara geliyor onun oynanış videosu. İdare eder, oynanabilir bir seviyede e, Mirror's Edge'nin oynadığını, oynandığını söyleyebiliriz. Mirror's Edge diyorum ama o Edge, Mirror's Edge'in e, rahatlıkla oynanabildiğini söyleyebilirim. Cihaza ben Crysis iki yükledim. Crysis iki sekiz yüz kırk çarpı dört yüz seksen çözünürlükte yirmi F P S'yi zar zor verebiliyor. Yani Crysis iki gibi oyunlar oynan, oynanamıyor. Zaten bu bir oyun bilgisayarı değil. E, bu bilgisayarın işi günlük işleri görmek ve ofis dosyalarında çalışmak. Cihazın ses ve multimedya deneyimlerine değinecek olursak ses konusu, e, çıkışı konusunda herhangi bir sorunu yok. Yüksek bir ses verebiliyor e, cihaz. Zaten stereo hoparlörleri bulunuyor. Bas, iyi bir bas alamıyorsunuz ama yine de düzgün bir e, şey olduğunu söyleyebiliriz. Cihazın on, Asus on saatlik, on saatlik bir pil ömrü olacağını söylemişti. Ben testlerini yaklaşık üç haftadır kullanıyorum cihazı. Yaklaşık sekiz saatlik, dokuz saatlik bir e, cihazın pil ömrünün olduğunu söyleyebilirim. Yani film izleme konusunda saatlerce film izleyebilirsiniz. üç dört tane filmi, kısa filmi, bir saatlik falan filmi üç dört tane e, ard arda izleyebilirsiniz. Dizi olarak herhalde bir üç dört diziyi, hatta beş dizi aynı an hiç durmadan izleyebilirsiniz. Cihazın arka kamerasının olmaması çok büyük bir eksiklik. Çünkü bu cihazı alıp her zaman yanınıza taşımak istiyorsunuz. Zaten pili çok uzun gidiyor. Hep yanınıza taşıdığınız bir cihaz. Mutlaka arka kamerası olmalıydı.
Arka kamerasının olmaması büyük bir eksiklik. Önde bir nokta iki megapiksellik bir kamera var. E, cihazın kamerası var. Ama bu kamera kullanılmayacak düzeyde neredeyse bir e, görüntü sunduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok kötü bir görüntüsü var kameranın. Skype görüşmelerinde dahi sorun çıkartabilecek kalitesi kötü bir kamera. Asus burada koydu kamera. Hız ve benchmark skorlarına e, değindiğimizde şu anda zaten ekrana benchmark skorları geliyor. Cihaz yüksek bir performans sunmuyor benchmark skorlarında ama günlük kullanımda bir rahatsız ediyor mu derseniz etmiyor. İçerisindeki S S D'nin hızına ben baktığımda otuz kırk megabaytlık bir yazma hızı, yüz megabayt yakında bir okuma hızı var ama S S D olduğu için herhangi bir hız sorunu yaşanmıyor açılıp kapanmasında. Cihazın pil ömrüne de değindik. Notlarıma şu anda biraz bakıyorum. Ben bu cihazı yirmi dört saat hiç kapanmadan hep şarjda olarak kullandım. Normal bir iPad gibi, bir Android tablet gibi hiç kapanmayacak şekilde kullanımda da işlemci herhangi bir şekilde sorun yaratmıyor. Zaten ısınmayan hiçbir şekilde bir işlem, bu işlemci ısınmıyor. Hatta beraberinde gelen şarj cihazı işlem, bilgisayardan daha fazla ısınıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki cihazın eksileri neler? Cihazın eksileri arasında hemen şu anda da sıralayalım. Cihazda bir micro S D kart slotu var ancak bu slot çok açık bir şekilde tasarlanmış. Örneğin kötü niyetli birisi direkt tableti eline değdirip çok rahat bir şekilde micro S D kartınızı alıp gidebilir. Keşke bu kapaklı olarak tasarlansaydı. E, tablet kısmının tam ortasında arkada Asus logosunun olduğu yerde bir boşluk var. Elinize alır almaz bu boşluğu hissediyorsunuz. Bu boşluk bir şeyle doldurulabilir çünkü bu malzeme kalitesinin daha kötü hissedilmesini e, sağlıyor. Işık sensörü düzgün çalışmıyor dedim. Cihaz daha çok tablet, tablet ağırlıklı olan, olan bir cihaz ama içerisinde Windows var sonuçta. Sadece cihazda bir tane U S B portunun bulunması bazen sorun yaratabilir. Hatta bir U S B üç sıfır çoklayıcı alırsınız. Bütün cihazları çok hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Birden fazla cihazı hız sorunu yaşamadan takabilirsiniz. Ee, Işık sensörünün düzgün çalışmaması dedik. Arka kameranın olmaması dedik. Ön kameranın berbat olması. Yetersiz dahili depolama birimi. Metro arayüzündeki uygulamaları kullanırken ben şöyle bir sorun yaşadım. Hafıza kartına bu uygulamaları kuramıyorum. İlla tele, bilgisayarın hafızasında bulunması gerekiyor bu uygulamaların. Şu anda pek fazla bir sorun yaratmıyor ama ileride çok büyük oyunlar çıktığında, örneğin bir G T A filan, G T A San Andreas mesela şu anda mobilde var. Yine bu tablete geldiğinde ya da Free Racing gibi oyunlar buraya geldiğinde her, her, her biri bir gigabayt, iki gigabaytlık oyunlar olacak ve dahili hafıza çok çabuk bitebilir. Keşke bu Metro uygulamalarını hafıza kartına kurabilseydik.
Cihazın malzeme kalitesi gerçekten kötü. İyi bir malzeme kalitesi olduğunu söyleyemem. Cihazı ben iki defa düşürdüm. Ee, ilk düşürmemde D A C ünitesinin küçük bir kısmında bir eziklik oluştu, ezilme oldu. Tablet ünitesini düşürdüğümde ise tabletle, e, tabletin arka kısmıyla ekran birbirinden ayrıldı. Ben detaylıca inceleyip bunun neden olduğuna baktığımda ise tablet kısmında herhangi bir vida bulunmuyor. Herhangi bir vida bulunmadığı için de yere düştüğünde çok rahat bir şekilde ayrılabiliyor. Ha, ayrıldığında ne yapıyorsunuz? Kendiniz elinizle bunu bastırabiliyorsunuz. E, tekrar yerleştirebilirsiniz. Ama yine de dikkat edin, narin bir cihaz. E, cihazda Asus'tan kaynaklı bazı sorunlar vardı cihaz ilk elimize geldiğinde. BIOS'la ilgili bazı sorunlarımız vardı. Cihazı satın alanların, satın alan alacaksanız eğer aldıysanız ya da cihaza bir BIOS güncellemesi yapmanızı tavsiye ederim. Cihaza BIOS, cihazın BIOS sürümünün iki yüz yirmi olmasına dikkat edin. Çünkü bazı cihazlarda bize verilen bilgiye göre tabii ki iki yüz on dört numaralı BIOS sürümü var. Bu BIOS sürümünde arada bir sorunlar yaşanabiliyormuş. E, biliyor, bu nedenle cihazı cihazın BIOS güncellemesini mutlaka yapın. Zaten bir videomuzda da e, BIOS güncellemesinin nasıl yapılacağını size göstereceğiz. Sadece Asus'un Asus zaten bu cihaz üstünde uğraşıyor. Yazılım güncellemesi de çıkartıyor. BIOS güncellemesi de çıkartıyor ama Asus dışında Microsoft'un da e, cihazda Windows sekiz arayüzünde aslında sekiz nokta birde değiştirmesi gereken, halletmesi gereken bazı sorunlar, hatalar var. Bunları halletmesi Microsoft'un düzeltmesi gerekiyor. Bu cihazı hiç yanımdan ayırmadığım için alarmı da e, bu cihazda kullanayım dedim. Cihazın alarmlar uygulaması var Microsoft'un yaptığı. Bu uygulama güzel tasarlanmış, hoş bir arayüzü olan bir uygulama ama buradaki sesler, yani tek kelimeyle çok kötü sesler. Yani hiçbir şekilde insanın uyanamayacağı sesler var. Örneğin şu an seslerden bir tanesini çalacağım. Mesela burada. Yani buradaki bu alarm seslerinin hiçbiri benim uyanmamı sağlayamadı. Ve kendim ayrı bir alarm sesi, sesi de atayamadım. Bu tür uygulama sorunlarını da Microsoft'un çözmesi gerekiyor. Bunlar da cihazın eksileri arasında, gözüme çarpan eksileri arasında. Bu cihazın genel bir değerlendirmesini zaten az önce yaptım. Son olarak cihaz hakkında bir konuşmam gerekirse Asus, Asus Transformer Book T yüz uygun fiyata alınabilecek, bütün işinizi, günlük kullanımdaki bütün işinizi rahatlıkla görebilecek bir bilgisayar. Facebook oyunlarını, Facebook oyunlarını ve benzeri tüm işlerinizi çok rahat bir şekilde bu bilgisayar ile yapabilirsiniz.
Ha bu cihazın e, bize verilen net bir fiyatı şu anda yok ancak cihaz, cihazı eğer bin lira altına satın alırsanız, cihaz eğer bin lira altına bulunursa, bulursanız e, rahatlıkla tavsiye edebileceğim bir cihaz. Ancak bin lira üstüne e, bu cihazı pek tavsiye etmek mümkün değil. Ha şöyle bir durum var aslında. Normalde hibrit bilgisayarlar geçen yıla kadar bin beş yüz ile üç bin lira arasında değişen fiyatlara satılıyordu. Bununla benzer özelliklere sahip olan bilgisayarlar da. Ha eğer buna şu anda bu bilgisayara bin lira altına şu an için bir seçenek yok. Hib-, ucuz bir hibrit alacağım diyorsanız bin liranın altına zaten bu bilgisayar büyük bir ihtimal gelir. Bunu alabilirsiniz. Başka alabileceğiniz bir seçenek şu anda yok. İnşallah bu seçenekler artar. Çünkü bu cihaz e, I D F'te tanıtılan bir cihaz. Intel Geliştiriciler Forumu'nda tanıtıldı bu cihaz. Yaklaşık birkaç ay, bir buçuk iki ay önce üçüncü çeyrekte tanıtılmıştı. Daha fazla da olabilir aslında. Üçüncü çeyrek, evet. E, iki bin on üçün üçüncü çeyreğinde tanıtılan bir cihaz ve daha iki bin on dört gelmeden iki bin on üçün sonunda bu cihaz ülkemize geldi. İlk Trail tabanlı uygun fiyatlı bir hibrit cihaz. bin lira altına satılırsa ne güzel ki bize Asus bin lira altına satabileceğini, satıldığını aslında satmaya başladıklarını söylemişti bu cihazı. bin lira altına rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz, bin lira üstüne ise çekinceli yaklaşılabilecek bir cihaz. Evet, ben Ali Kandemir, bu videomuzda Asus Transformerbook T yüzün genel bir incelemesini yayınladık. Cihaz hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz bu videonun altına bakabilirsiniz. Çünkü bu videonun altında cihazla ilgili bizim yaptığımız değişik ek videolarımız bulunuyor. Benchmark skorlarını daha detaylı izlemek isteyenler benchmark videosuna ya da oyunlarla ilgili sorunları ya da diğer bazı yirmi yakın biz ek video yapmayı planlıyoruz. Ee, bu videoların hepsine, cihazın tüm detaylarına o videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.